Resmi açıklama geldi. Juventus direktörü Francisco, Haziran ayında sözleşmesi sona erecek olan Di ile ilgili açıklamada bulundu. Yıldız futbolcudan övgüyle bahseden Di için o soyunma odasında bir lider ifadesini kullandı. Kadromuzda tutmak istiyoruz. Yıldız futbolcunun geleceğiyle ilgili düşüncelerini aktaran, onu kesinlikle kadromuzda tutmak istiyoruz. Sözleşme konusunda temsilcileriyle görüşmelerimiz hala devam ediyor. Yeni sözleşme için kendimize güveniyoruz diye açıklama yaptı.